Hogwarts didn't represent prestige, glamour, and wizardry for everyone. Hufflepuff's most mischievous group of friends, who spend most of their time in the trinity of chatting, betting, and Quidditch, are debating whether to go after Murat, whose Patronus is a cobra.
Ya normal. Normal. Yenilirsin normal. Normal. Maçtan geldim ben buraya.
2 saat Quidditch anlatacak ya.
Bak.
Abi ben çok yoruldum ama bu sezon artık tadı da yok. Sen niye hala bu kadar takip ediyorsun bu maçları ya?
Kardeş ben takip etmiyorum. Oynuyorum.
Nerede?
Bu Hufflepuff
<laughs> Şivem değişti.
hepimizin değil mi ya?
Hepimiz.
Ya Hufflepuff.
Şimdi ne yalan söyleyeyim, ben çok sahiplenemiyorum Suray.
Niye?
Ben siz dolayısıyla tamam bir Hufflepuff'a bir gönüllüm var. Ben de çok istiyorum ama benim durumum da belli yani.
Abi zaten okuldaki popülerliği de düştü. Artık kızların da merakı yok.
Okan'ın mı?
Hayır ya, o Quidditch falan filan yani.
Bir de
Artık geçiyor o modası gibi hissediyorum.
Geçer mi abi? Ne alakası var ya? Snitch yakalayıcısı eleman geçen sene iki tane kızla aynı anda basılmadı mı Mızmız Myrtle'ın yanında ayrı çeşmenin,
Hı. Basıldı bu arada.
ama Snitch gibiymiş diyorlar.
ağlak çeşmenin altında?
Çocuk
Kaçmış mı? Snitch ne oldu peki? 3 haftadır. 3 haftadır yakalayamadılar abi, biliyor musun?
Yakalayamamışlar galiba.
Aynı Snitch mi bu?
Aynı Snitch tabii ki de.
Yoksa yakalandığı zaman değişiyor mu? Yeni Snitch mi geliyor?
Yok abi, normalde bu bir maçta salınıyor ya.
Tamam.
Daha sonrasında tekrar büyü yardımıyla geri çağrılıyor.
Ha.
Şimdi bu geri çağrılmasına karşın gelmemiş bir ruh emiciyle alakalı bir sıkıntı olduğundan bahsediliyor.
Şaka yapıyorsun. Aslında takip edilirmiş lan. Baksana olaylara.
Oğlum biz yani bölümünü okuyoruz diye sporunda da destek olmak zorunda mıyız?
değiliz abi bence zaten.
Senin gibi her maç gidip böyle tezahürat yapmak zorunda mıyız yani?
Kardeşim ben tezahürat yapmıyorum, oynuyorum.
Ya abi iyi de
Ne olarak?
Yani oynuyoruz işte.
Ben çünkü birkaç tane gitmişliğimiz oldu.
Oynuyoruz bir şeyler.
Hiç bizi Suray oynuyor gibi görmedik.
Hı.
Geldin mi?
Denk geldik biz birkaç tane maça.
Birkaç tane gittik ilk maçta. Açılışa geldik.
Ravenclaw maçına geldiniz mi?
sen demedin mi o gün ben sakattım, hoca o yüzden beni maç almadı
He.
O gün sakattım.
diye.
O gün sakattım.
Sakat aslında ayaklık da bir şey yok ha.
Yok yok.
Uçsan uçarsın.
Bir önceki maçta da süpürgeyle alakalı bir sıkıntı vardı.
Bir de Ravenclaw maçına gitmiyorsun. Bir sonraki maç yine zaten Ravenclaw oluyor.
Evet işte orayı
Gryffindor oluyor,
Abi zaten
çözemiyorum.
Ravenclaw oluyor.
Gryffindor domine ediyor 3 senedir sezonun yani bir keyfi de kalmadı yani.
Ha.
Lan 9 senedir biz bu okulda değil miyiz?
Potter koyuyor geçiyor diyorlar.
Potter mı vardı 3 sene önce?
Yoktu.
Yok.
Yeni gelmedi mi bu piç?
Bizim bursu kesildikten sonra geldi.
Ben bir ara çok hevesliydim biliyor musun? Böyle gireyim mireyim, Quidditch muidditch bilmem ne falan. O dönem işte o süpürgelere bir devrim yaptılar. Bu Nimbus'ların falan geldiği dönem.
Geldi.
O zaman tadım kaçtı benim.
Sen nasıl gireceksin ki?
Giremedim o dönem ya.
Niye lan? Ev arkadaşı niye giremiyor?
Yok doğru diyor.
Oğlum bunun evi yok.
Hala mı lan? Bu sene de mi çıkmadı?
Bu sene de yok. Bu sene de abi.
Ulan ben bu sene kaçırdım yemeği.
Geldi yine yok. Boş geç.
Sen niye seçilmiyorsun ya Okan?
Şapka seçer, şapka seçer, şapka geliyor seçmiyor ya. You have one job ya.
Ulan ama bir seni
Evet.
Seç.
seçme. Acaba senin adını listeye mi atmıyorlar?
Hayır. Listeye ya
Güncellenir ama o her sene başı.
Bir şey söylüyorlardır yani.
Evet abi 9 senede güncellersin ya.
şapka ama o zaman şapka takılmasına da hak kazanamaz.
9 senede dersin.
Her sene hem şapka takılmasına hak kazanıyorsun hem atanamıyorsun. Millet ulan Ravenclaw'daki buna isim takmış ya.
Atanamıyorum.
Ne diye?
Atanamayık.
Şimdi Okan bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlama.
Olur mu böyle bir şey ya?
Olmaz.
Yanlış anlama.
Olmaz.
Şimdi bu şapkanın ben zaten çalışma mekaniğini senelerdir anlamadım ama biraz kafa yordum.
Hı hı.
Acaba senin <laughs> beynin mi yok?
Niye lan?
Nasıl yani?
Bak çok doğru bir yere yapıyor.
Kafa...
Çünkü
Çünkü Harry ne yaptı geldiği sene? Slytherin olmasın, Slytherin olmasın.
Slytherin olmasın, Slytherin olmasın.
Ne oldu?
Olmadı.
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 Acaba senin beynin mi yok?
Çünkü beynim yok.
Ulan bir dakika.
Düşünmüyor musun sen?
Ben de Slytherin olmasın olmasın diyorum.
Belki Slytherin olacak.
Olmuyor.
Slytherin olası var.
Asiktir. Başka bir şey olur.
Olamıyor.
Sen niye Slytherin? Senin ne gıcığın var Slytherin'e de ya?
Ne bileyim lan bana da girdiğimde okula her girene zaten böyle diyorlar bak.
Çok...
9 sene önce de aynı muhabbetti.
Oğlum
Gir orada Slytherin olmasın dedi çekiyorlar.
tamam da
Ben de inandım
Niye olmasın oğlum?
yönetim kimdeyse onun ağzıyla
Ha işte.
Senin baban müteahhit değil mi ya?
konuşuyorlar oğlum. Hı.
Müteahhit.
E niye Slytherin'sin sen?
Slytherin.
Sana çok gelmez dediler. Oradaki muhabbetler boş iş dediler de aslında tam ben hep mesela Slytherin'den insanlarla
Oğlum
Yok.
bazen takılma şansımız oluyor.
sen bu asayı
Aynen.
Yakınız yani.
ek kartla almadın mı?
Ek kartla aldım.
E tamam. Senin ek kartın var mı?
Var.
Ben şunu geçen Şaşkın Bakkal'dan aldım.
Nereden aldın?
Şaşkın bakkal.
Şaşkın Bakkal.
20 galeona aldı bu çocuk bunu.
20 galeona aldım.
Ondan mı ince?
İnce yani.
Evet seninki biraz şey ya.
Ama sahibini seçer derler.
Hiç. Bu zaten ikinci el.
Şaka yapıyorsun.
Tabii
İkinci
İkinci el bak.
lan.
el alsam mı alınır oğlum? Manyak mısınız siz?
Alınır.
Ölmüş geçen sene bunun büyücüsü.
Saçmalama, ikinci el asa alınmaz.
Allah
At onu yere ya.
Oğlum seker sen manyak mısın ya?
Delirdin mi oğlum sen? İkinci el asa alır mı ya?
Alınır abi ya, alınır ya.
Bunu, bak.
Herkesin durumu olmak zorunda mı ya?
Çok fena belası var bunun.
Bu ayıptır ha.
Döner dolaşır seni bulur.
Selamın kavlen ya.
Aynen öyle.
Ulan ne belası olacak? 3 tane skill atacaksın zaten. Ne atacaksın? Alohomora atıyorsun. Geçen sene biliyoruz olayını.
Hı.
Kızlar soyunma odasına Alohomora çekmişsin.
Hı hı.
Yarım saat Snape'e dil anlattık, laf anlattık ya. Abi yemin ederim oraya biz başka bir amaçla geldik.
Hiç dürüm söylemişsin, aşağı inmeye üşenmişsin diye Obliviate'le yukarı sepet sarkıtmıyormuşsun ya, götürüyormuşsun.
Aa o sen misin lan o dedikoduyu ben de duydum.
Onunla mı yapsam işte Wingardium Leviosa mı yapsam bilemediğim için.
Ulan yapacağın şey bak, yapacağın şey şu. Geri çekmek.
Oğlum delinin teki yaptı dediler o biz sen misin o?
Boş şişe kullanmayın diyorlar.
Ha. Üçüncü olsak,
Abi yapma şunu artık ya.
Abi
ulan üçüncü olsak Çanakkale'ye gidecektik.
Vallahi atacaklar zaten bak ip üstündeyiz.
arkadaşlar konuştum pederle. Bu hafta bir tane cüce cin alıyorum. O da cini alıyorum kendime. Onu getir götür ya, onu kullanacağım. Sen sıkıntı yok.
Ne yapacak?
O da iyi.
Senin yerine de bitirecek mi okulu kardeşim bu sene?
Bana diyene bak. Sen hangi dersten kaldın?
Ben cincücü alıyor muyum?
Ben şimdi iksirden kaldım. Onun bütü var daha tam girmedim sınavına da.
İksir kolay lan çalıştırayım ben seni. Ha.
Onun bütü karanlık sanatlarla çakışıyor.
Ben de karanlık sanatlarda devamsızlıktan kalmışım.
Kanatlar. Oğlum tamam onu hallettik ya.
Geçirmiyormuş ama. A vermiyormuş.
Snape yok sene.
Bak.
Harbi mi lan?
Tabii tabii.
Nasıl yok lan?
Gidici mi?
Haber babamlar konuşurken bir akşam yemeği sırasında duydum.
Snape yokmuş seneye.
Hakikaten mi?
Bırakıyor mu? E iyi ya.
Bırakıyor diyorlar.
Emeklilik gibi mi yoksa başka bir transfer gibi mi?
Emekliliktir ya.
O kadarını duymadım şimdi, ne yalan.
Ben de bir özele gidecek diye duydum.
Ha, değil mi?
Ha, öyle bir şey duydum.
Gider. Adamın ismi var.
Doğa diyorlar ama
Evet abi, hak ediyor artık.
Doğaya mı?
doğaya diyorlar.
İsmi var.
Hak ediyor artık ya.
Gider.
Büyük adam.
Aynen.
Kötü bir adam değil de bizim uyuşmadık yani.
Tabii canım severiz. Hepimiz severiz.
Evet evet. Ya şimdi bir müdür Dilaver değil. Yalan yok.
Değil.
Ama fena adam değilsin hep de yani.
Tabii.
Nereden baksan.
İyi adam, iyi adam, iyi adam.
Ben zaten en çok aramızda kalsın Albus Hoca'ya. Büyük tutum.
Albus bir başka ya.
Neymiş efendim? Harry'nin kravatı düzgünmüş 5.
Ama bileği kuvvetli onun da. Yani
Ama
Nasıl yani?
yaptığımı yapıyor
O da birazcık kayırıyor gibi gelmedi mi ya?
Soykancığım sana bugüne kadar 5 puan verdi mi bu adam ya?
Vermedi de kardeşim yani onun verdiği versiyonuyla da bizim çok bir olayımız yok ki yani.
Ulan. Ulan onun bir sene durduk yere böyle gökten puan dağıtılıyordu. Hatırlıyor musunuz? Bir kampanya gibi bir şey patlatıldı.
Hı.
SBS'nin geldiği sene değil mi?
Heh, bonus senesiydi.
Herkes yüksek puanla çıkıyor.
Herkese puan dağıtılıyordu.
O 2 sene önce değil mi SBS? Sonra aslında.
Onlar her sene değişiyor zaten abi. Boş.
95'liler SBS'ye girmedi mi?
Pardon abi.
Şimdi onlar SBS'ye girdiler. Sonra SBS'den sonra mı bu şapka geldi? Ne zaman bu şapka geldi?
Şapka 1934 değil mi?
Tamam.
1934.
1934'ten beri mi var şapka?
Evet.
Şapka öyle.
SBS 2000
Sınavla mıydı öncesi?
SBS.
atama mıydı ya?
Benim dedem galiba.
Girmiyoruz ki derslere.
İşte bunu anlatıyorlar o.
Hepsini anlatıyorlar.
Hogwarts tarihinde hepsi anlatılıyor ya.
İlber Hoca hepsini anlatıyor. Girmiyoruz ki.
Hasan düşürme yere.
Şu asa ya.
Kendini düşürünce bir şey olmuyor. Kendini düşürünce bir şey olmuyor.
Abi şöyle bak.
Ha pardon abi, evet konu dağıldı ya.
Ne diyordum? Ha, şimdi biz geçen sene bunlar götten puan dağıtırken
Evet.
Hı.
20 puan eksik aldık diye Kapadokya gezisini kaçırmadık mı?
Kaçırdık.
Ben 7 puanla kaçırdım. 7 ya.
Ha, Gryffindor. Sen nasıl, senin ayrı mı puanlaman var ya?
Oğlum sen kimden puan alıyorsun? Ben onu da anlamıyorum ki ya.
Bağımsız olarak mı gidiyorsun?
Sen ayrı mı puan veriliyor?
Oğlum ben yine sınavlara giriyorum.
Senin
Hı.
Dışarıdan girip bitirebiliyorsun okulu.
lan bu böyle sene sonunda 4 tane flama sarkıttıklarına yanından küçük bir tane A4 gibi bir şey da.
Hayır oğlum. Bağımsız çıkıyor.
Ha.
Senin kim o?
Okan.
Diğer.
Diğer.
Bir tane var zaten okul tarihinde.
O da benim.
Yemin ediyorum Hogwarts'ta da açık öğretim bir sende gördüm ha.
Böyle çıkıyorsun.
Abi ne yapayım?
Gir bir okul, eve gir eve.
Lan ben mi sanki ben istemiyorum girmek ya.
Tamam Slytherin'i istemiyorsun. Bizim ne bokumuz var da istemiyorsun. Git Gryffindor'a yancılık yap.
Gryffindor'a gir.
Abilik yap Harry'e Meri'ye.
Ha.
Slytherin'e git.
Beleş alırsın onu 20'şer puan.
Geriye de yapılmıyor ki abi.
Okan.
Tamam Harry siktir et, öbürleriyle takıl o.
Harry'e abilik yapmayacaksın ki yapacağım. Malın önünde giden o ya.
Ya işte malın önünde gidin, o yüzden yapılmıyor oğlum.
Lan babasının kaymağını yiyor gerizekalı siktiğim salak
Dayak
Tamam.
hiçbir
arsızı ya.
Lan oğlum tamam.
bok etmez. Şuradan şuraya bakkala göndersen Ice tea alıp gelemez.
Alıp gelemez.
Başka adam mı yok ya?
Başka da yok ya.
Var.
Benim muhabbetim de sizle güzel, tamam mı şimdi?
O.
Ben çoluk çocukla mı uğraşacağım ya?
Hayır git takıl, o figüran siyah çocuklar var, onlarla takıl.
Ne mi diyor?
Ha, Hermione var, onunla takıl. Ya o da gerçi sürekli beni.
Onu
O şey ya.
Tamam onu da siktir et de.
ona da gidilmiyor ki.
Sonuçta bu bir Harry değil yani bu. Karadenizli ikizler var.
Karadeniz ikizler
Onlarla ben
Niye
olmaz abi.
bir
lan?
Onlar geçen mızmız Myrtle'a bakarak 31 patlattı.
Şaka yapıyorsun sen.
Aynen.
Bu okulda böyle şeyler artık yeter, olmasın artık ya.
abi artık yeter ya. Bunların bile bak bunları bile seçiyor, bana patlıyor mevzu.
Bu artık bak ruh sevicilik ya.
İşte ben onu anlamıyorum zaten.
Yapmayın oğlum artık. Kızın hayaleti çıkmış ya.
Sonra niye ağlıyor?
Ağlar tabii. Rahmet istiyor.
Rahmet istiyor.
Rahmet işte.
Evet, o bir huzura eremedi.
Allah rahmet eylesin.
Eremedi.
Eremedi. Ha benim tarafımdan helal canım.
Helal olsun canım, bir kötülüğünü görmedik ki.
Helal olsun. Eyvallah canım, sıkıntı yok.
Bize bir şeyi olmadı yani zaten.
Hiçbir problem yarat.
Arada bir sinyali vardı kantinde mantinde.
Yapıyor değil mi onu? Sana da yapıyor.
Ufak tırtığı vardı.
Ben gördüm onu birkaç defa.
O bizle aynı dönem mi girdi?
Kantinde biz.
Biz girdiğimizde ikinci sınıf mıydı o?
Biz girdiğimizde hazırlıktı daha. Biz direkt birden girdik ya. O o zaman hazırlıktı.
Ha doğru. Doğru.
Ama denk geliyor aşağı yukarı dönemler yani.
Evet,
Ben aynı derse girdim.
Hmm.
Hmm.
O zaman böyle değildi diyorlar ama. Ben çok hatırlamıyorum.
Yatılıydı o zaman zaten.
Abi o zaman daha aklı başında bir kızdı da hiçbir zaman böyle konuşkan değildi zaten. En arka köşeye geçerdi. Ha, ağlamazdı. Ağlaması yoktu.
Hmm.
Ağlaması yeni çıktı.
Sonradan mı şey oldu?
Mızmızsa da bilmezdik yani.
Beyler ben bir şey diyeceğim.
Hı.
Söyle abi, benim de sana bir sorum var.
Ben bu neydi bu Fred'le ikizi alarak.
Bilmiyorum ki işte.
Ben bunları yakalarsam ve bir köşede var çok fena yapacağım. Ha.
Niye abi?
Sen kuruldun mu onlara?
Çok fena yapacağım.
Ben ona değil de kardeşlerine uyuzum ya.
Küçüğe mi? Küçüğe siktir et.
Küçüğe.
Hangisine?
Var ya.
Küçükte bir numara yok. Ron.
Ron.
Turuncu.
Küçükte bir numara yok da büyükler tokatlıyordu insanları zamanında.
Yemin ederim bu Weasley'ler ailecek kına gecesine çevirdiler okulu turuncu turuncu.
Öyle bir şey mi?
Doğru söylüyorsun.
Yemin ederim bu kadar çok benim alerjim var zaten, bozuyor beni bak. Geçen tam gidiyorum koridorda. İhtiyaçlar odasına gideyim dedim bir. Tuvaletim geldi.
Olur.
Hı hı.
100 numara.
Aynen. O sırada bu piçler <laughs> duvarın köşesine saklanmışlar. Bir tane kız orada şakalar şakalar. Yine.
Bizler ya.
Yok.
Tamam.
Ölür müsün öldürür müsün şimdi?
Böyle yere bir şey yakıyorlar. Pıs, dolanıyor falan.
Kız kaçıran.
Heh. Ağzın bal yesin.
Hı.
Kız kaçıran. Patlatıyorlar, bir şey yapıyorlar.
Kıza yapıyorlar bunu ha.
Bir tane kız yapıyorlar. Gittim
Torpil.
Sığırlar ya.
bunlara dedim size hayırdır hayırdır.
Ha, iyi yapmışsın.
Hani ne işiniz var falan dedi.
Helal.
Ha.
Yaşa.
Olurum böyle birader. Yapılıyor. Hoş mu dedim yani.
İyi yapmışsın.
Bayan burada.
Sizin
Anamız var bacımız var
Ha.
sizin
deseydin bizim de.
Ha.
dedim yarın öbür gün bacanız bu okula gelir.
Ha.
Ha.
Bizim binaya işiniz düşer.
Heh.
Var bir tane kızı kardeşleri var.
Şşş, bak ya onların yaptığını elini çek, elini çek oradan.
Nereden gördün lan sen kardeşlerini?
Onun yaptığını yapma.
Gördüm.
O kaçıncı filmde geliyor, sen nasıl gördün onu?
<laughs> İstikablel vuku.
İşte ben şeye çıktım ya Şaşkın Bakkal'a.
He.
Hmm.
Aha.
Şeyde caddede gördüm
Ha,
Ha, sen caddede gördün.
yürürlerken.
Diagon yolunda gördün sen onları.
Hmm.
Diagon çıkmazında.
Çıkmazında gördüm.
Diagon çıkmazı.
Aynen.
E
Yaşa. Bulaşma oğlum.
Yo güzel kız kardeşleri gelsin.
küçük ama.
Allah sahibine bağışlasın Mete.
Ya çocuklar bir şey soracağım ben ya.
Heh. Heh.
Hı.
Kız kardeş güzel falan demişken. Şimdi yalan da olmasın. Benim şimdi durumum var ya, böyle isim isim de taktılar falan.
Evet.
Ya böyle bir tane siyahşın tatlı
Siyah şın mı?
Ne?
sarışın gibi işte.
Ha.
Siyahşın
Olur.
Sarıyı.
ya da
Kumral şimdi olur mu?
Olur.
kumral da işte tabii.
Aynen.
Tamam.
O tenle ilgilidir.
Tamam.
Siyahşın sadece saç.
Tamam.
Ha,
Tamam.
Tenle bir bağlantısı yok.
anladım.
Yine esmer de kullanılabilir
Bağlantısı yok.
Hı.
Hı.
ama evet.
Tercihtir.
Esmer de tenle ilgilidir.
Öyle mi?
Tabii.
Saçına özel.
Koyu tenlidir. Bu siyahşın tenle ilgili hiçbir info vermiyorum. Bilemezsin.
He.
Teni ne renk lan?
Teni kumral.
Hmm.
Ama saçlarının siyah olduğu önemli.
Roman mı bu kız?
Ya benim
Bu kız
Tepecikli mi?
Kuru çaylıymış abi.
bilmiyorum.
soramadım.
Ağzından
Kasımpaşalı mı?
Oğlum
aldın değil mi?
Menemenli olabilir mi?
işte konuşamıyorum. Bak şimdi ben size derdimi anlatayım.
Murtekeli mi?
Hı.
Şunu bir tutar mısın?
Kuru çaylı demiş miydik?
Dediniz. Bak şimdi.
Çok pardon abi.
Yere
Ben dedim ki.
Tutayım mı?
bırak da, yere bırak da öyle alın.
Evet onu.
Aman değmesin.
Bir de tükürmek lazımdır.
Sonrasında ne puan kırıyor?
Heh.
Yani elden ele asa alınmaz abi.
Tükürmedin sen yalnız.
Tabii abi uğursuzluk.
Heh.
Heh.
Hı.
Daha sonra tükür.
Tamam.
Abi ben konuşmak istiyorum kızla, tamam mı?
Evet.
Gideyim bir.
Açılacaksın mı sen?
Açılma gibi değil de bir tanışalım. İsim soy isim öğrenelim. Hani ben de uzun zamandır bu okuldayım falan.
Öğrenelim.
Seni de görüyorum birkaç senedir ama bir türlü şey yapamıyorum falan.
Olmuyor.
Bir özgüvenim de kırıldı uzun zamandır. Hani böyle sürekli orada küçük post-itle çıkartıyorlar beni. Diğer yazıyor falan böyle.
Evet.
Kibariye'yi mi diyorsun?
Kibariye mi lan acaba anladı?
O siyah, siyah saçlı
Tanışmadın mı?
Tanışamadım ki.
kibariyi diyorsun sen.
Ha.
Olabilir.
Kumral'tan siyah saç.
Hmm.
E, çok çok uyuyor şu an.
Eski. Prime Kibariye değil mi?
Prime Kibariye çok uyuyor senin anlattıklarına.
Senin anlattığın ya Prime Kibariye ya Güllü.
Aa. İnşallah güllü değildir. Ben Prime
Bilemezsin.
Bilemezsin Güllü mü Gülsüz mü?
Kibariye okey.
Sanki öyle duyan, yani öyle öyle.
Ona böyle bir etkileyecek bir büyü falan soracaktım ben de hani.
Aşk iksiri var.
İksir olmaz oğlum, alerjim var benim.
Wingardium Leviosa yap kaldırırsın.
Hı.
Hmm.
Öyle değil mi?
Kendim ne anlamadım.
Hayır.
Nereye yapıyorum?
Hayır, kızı kaldırırsın manasında argo yaptım yani.
Hayır hayır.
Ha şey gibi.
Götürürsün gibisin.
Ha, götürürsün gibi.
Aynen.
Hani
<coughs> Ben oralarda takılırım oğlum ya.
Bir kere uçursan zaten etkilenir gibi de.
bu evleneceksen gel Songül mü? Değil mi o da?
Songül değil.
Onu bak.
Ha.
Songül diğeri değil mi? O uzun boylu demiyor musun?
Onu kime soracağız biliyor musun? Gryffindor'da şişmanca, kel uzun saçlı büyük bir abi var modacı.
Kel uzun saçlı modacı.
Patronu Kobra. Murat abi.
Hmm.
Ha, Murat abi.
Hmm.
Murat abi GF.
Murat abi onların şeyi, tatosu.
Kobra. Kobra abi.
Tanır onları.
Bilir o.
Ha.
Abisi o oranın.
Kobra Murat.
Hakikaten bilir ha.
Oranın abisi Kobra Murat'a sormamız lazım bunu.
Doğru.
Kobra Murat çözer.
O kolpasında oğlum ya. Geçen gittim aynı soruyla. Abi dedim seni rahatsız edeceğim.
Ha?
Arkadaşlara da söyleyemedim dedim.
Evet.
Böyle böyle benim bir durumum var dedim. Ne yaptı biliyor musun? Bak dedi sana büyü dedi. Aldı buradan abi.
Hı hı.
1 lira dedi. Böyle yapıyorsun dedi. Gitti.
Bu karanlık ormandaki Deli White'e gittim mi?
Bu mu dedim abi. Bu mu dedim. Bu mu dedim yani. Ama
Abi sen sonuçta nikahını almayacaksın ki yani Murat abi.
Abi öyle diyorsun da seneye 3 büyücü turnuvasına Murat abi katılıyormuş.
Ha.
şaka yok.
Rama katılıyor.
Aynen.
Ha beni mi kolpalıyor?
Nereye katılıyor? Nereye katılıyor abi? Murat abi. <laughs> Nereye katılıyor?
Duymasın bak dalga geçtiğimizi falan sana kızar.
Allah adam oğlum manyak adamın arkasından yerin
Yalan mı ya? Ulan
Oğlum.
kulağı var oğlum.
ben daha Deli White'la geçen sene düello attıklarında Expecto Patronum çekti gerizekalı.
Lan. Ama hayır, Deli Vahit'i Hüsnü Şenlendirici öbür tarafa çekti diye teleport etti.
Ruh emici mi bu herif? E tamam. Ulan Hüsnü abime bu aptal
Alsın.
Onu böyle ruhuna üflediler böyle.
sabah akşam sersemlet sersemlet sersemletle buradan şuraya gidemezsin ya.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hüsnü abi 8 parçaya bölmüş adam. Her bir parçasını da başka yere koymuş diye
Ulan Hüsnü
Yapma.
dedikodu var.
abim Kobra Murat'ı söker takar.
Ne diyorsun?
Yemin ederim tekte söker takar hem de.
Bak.
Vallahi Murat da iyi diyorlar yani.
İthalatını yapar ya onu.
Güçlü diyorlar yani.
Üstüne Murat 2000 yazar biner gezer ona. Ne diyorsun sen ya?
Yapar.
Hiç öyle bir şey yok. Benim maç saatim geliyor bu arada.
Harbi mi?
Ufaktan antrenman var. Maç
Bir şey diyeceğim.
Yantıra
sonrası jog var bizim. Jog atıyoruz da.
süpürgeli.
Hı.
Bu sefer bizim için de oyna lan.
Yavaş tempo.
Sen de yani bizim için de oyna derken sahada belli ki bir şey yapmıyorum da bahisi. Biz sana 20'şer ateşlesek.
Benden 25 de çıkar ha.
Benden de çıkar.
O zaman 100 koyalım mı?
25'er ateşleyelim oğlum o zaman.
25'er.
100 koysak.
Kaç alıyoruz?
Sen o topu orada göremesen.
<gasps> 1.75 oranı var.
Hangi topu?
Ha.
Anladın?
O zaman ama şöyle bir şey var. Ben sizden bir tezahürat istiyorum tribünde. Hani sanki şey derim yani.
Hangisini yapalım?
Ulan millet gelmiş bana tezahürat ediyor, arkadaşlarım benim bunlar derim.
Tamam. Hangisini yapalım?
Tribünde bazen beni dışlıyorlar bak bu sefer.
Hufflepuff bu deli.
Deli gönlüm.
Aa.
Aa. Giden gitsin sen şarkılar söyle içimden boşver.
Sonra yüksek.
La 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 la.
Lay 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 lay.
Ha.
Gireceğiz, sen arkada çok konsantre oldum tezahürata, topu kaçırdım gibi yapacağız.
Ha. En azından derim ki ya bakanım valla benim arkadaşlarım burada, ben böyle bir rezillik olur mu falan.
Ha.
Ben de ona bakalım gibi.
Tamam.
Gibi.
Sen bizim 100 liraları siyah poşete koy kardeşim.
Ben gideyim mi maça şimdi antrenman? Tamam.
Öyle götür. Belli olmasın.
Belli olmasın. Ben onları siyah görünmezlik pelerine koyayım onları ben.
Senin payın kaç?
%25.
Senin kaç?
22 herhalde.
Çok güzel. 28, 25.
25. O zaman
Basit bir matematik hesabı.
Sen niye kondun lan?
Ben niye azaldım lan?
senin şapka seçmedi hiç.
Ben hepiniz 25 dersiniz gibi.
Bak senin belanı sikerim zaten eli gibi taktığın gözlüğü.
Hiç bela saçmalama, onun belası mümkün mü öyle bir şey?
Ya oğlum o gelmeden önce ben takıyordum diyorum ya.
Doğru bu arada.
Bunun annesi ayrı bir...
O gelmeden önce ben takıyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh, doğru lan.
Benim eski abi. Ben ilk Hayır lan, ben seni ilk gördüğümde gözlüğün farklıydı.
Oğlum sen...
Sen
Oğlum bu
Değildi abi.
bak son dönemde
lan
Değildi
yuvarlaklaştırdın.
hayır be.
ya.
Bak.
Değildi ya.
Değildi lan, dikdörtgendi senin gözlüğün.
Değildi oğlum.
Dikdörtgen de oğlum senin gözlüğün.
Senin gözlüğün dikdörtgendi
Şu
Değildi ya.
ya.
an sen gerçekten inanamıyorum sana.
Ulan
Oğlum sen Melisa için o gözlüğü değiştirmedin mi?
ya hadi kalk sikerim ya.
Değiştirmedim.
Melisa bir de Slytherin değil mi ya?
Değil.
Hadi abi maça hadi.
Değil Melisa Slytherin. Bir yakalım serbest hadi.
Aa.
Tamam.
Abone ol.